Ah stanedim fıstıklar <Sessizlik> fena çok fena dedim ki ben senden fena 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 var cihemi cihepsi bende var dişik ortalar bende var ben de var ben de var ben de var ama çözene bunlar hep hiç çözemez benim çözemez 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 kızlar <Sessizlik> neredeler <Sessizlik> onlar ama çok gördüler. O, sadece nefes alman gerekli. O, bu gece bana gelmen gerekli. <laughs> Gelmezsen gelme. gelme, gelme, gelme. Sen sevme Ne bu kebeş baba zirve Ne bu kebeş baba zirve Ne bu Yaşandım İstanbul'dan gidiyor.